Herkese selamlar. Gördüğünüz gibi uzun zamandır takmamış olduğum şapkamı sırf Çalıkuşu'na şapka çıkartabilmek için takmış bulunuyorum. Yani normalde şapka çıkarttıklarım serisini şu videoda, yani dönüşümün inceleme videosunda bırakacaktım ama Çalıkuşu gerçekten yani şapka çıkartılmayı hak eden bir kitap olduğu için, beni çok etkilediği için ona özel bir video çekmek istedim. Yani arkadaşlar, Çalıkuşu'nu nasıl tanımlayacağımı bilemiyorum. Yani naif, zarif, ince, artık ne kadar kibar kelime varsa bu kitabı tanımlamak için kullanabilirim. Reşat Nuri'nin gerçekten kalemine hayran kaldım. Yani bu kitabı niye bu kadar geç okudun diye soracak olursanız, zaten önceki videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur ki benim elim bir türlü popüler kitaplara gitmiyordu. Önceki aylarda da Uçurtma Avcısı, Şeker Portakalı gibi kitapları okumuştum zaten. Yeni yeni aşıyorum bu huyumu ve iyi ki de aşıyorum. Ama önceki kitaplarda, yani Şeker Portakalı'nda, Uçurtma Avcısı'nda ve diğer başka kitaplarda demiştim ki iyi ki ben bunu eskiden okumamışım ki şimdi bunun keyfini çıkartabiliyorum. Ama Çalıkuşu'nu okuyunca şöyle bir şey dedim. Yani keşke ben bunu 14-15 yaşımda ilk defa okusaydım da her sene baştan okuyup tekrar etseydim ve o keyfi her sene alsaydım. Yani gerçekten dil bakımından inanılmaz bir kitap. Karakter oluşturma açısından Reşat Nuri'ye gerçekten ayrı bir hayran kaldım. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu kitaba olan hayranlığımı. Ben kolay kolay bir kitabı ikinci kez okumam. Okurum ama nasıl okurum? Bir 5 sene sonra falan iyice unuturum. Belki 10 sene sonra o şekilde okurum. Veya durduk yere aklıma gelip öyle okurum. Yani bir tek sanırım Sefilleri o şekilde okumuştum. Çünkü Sefillerin kısaltılmış versiyonunu lisede okumuştum ve tam versiyonunu okumak istemiştim. Ve önceki aylarda onu bitirmiştim. Bir de Alacakaranlık serisinde onu yaşamıştım. Beni kitap okumaya başlatan seridir kendisi. Yani o kitabı okuyunca bir demiştim. Dedim ben kitap okumaktan keyif mi alıyormuşum demiştim ve tekrar tekrar okumuştum yani. Öyle bir de anım var. Yani Çalıkuşu'nda ise normalde bir kitabı tekrar tekrar okumayan ben gerçekten her sene okumayı planlayacak hale getirdi bu kitap benim. Biraz saçma bir cümle oldu ama kusura bakmayın. Yani ne demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Yani ne desem, ne kadar övsem az. Şöyle söyleyeyim, bu kitap dünyaya bakış açınızı gerçekten değiştirebilir. Şöyle değiştirebilir ama fikir anlamında değil. Yani fikir anlamında pek bir şey yok kitapta. Duygusal açıdan ve hayata bazı şeylere olumlu veya olumsuz bakma açısından, nelere değer verip nelere değer vermeyeceğiniz açısından vesaire vesaire olabilir. Hatta bu kitabı erken yaşta okuyanlar ayrı bir karakter duruşu kazanabilir diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi Çalıkuşu karakteri inanılmaz bir karakter ve gerçek anlamda insanları etkileyecek ve onların karakterine yön verecek bir karakter. Bol bol karakter kelimesi geçti cümlede ama bakalım. Yani hatta bu Çalıkuşu'nu şöyle açıklayabilirim sizlere ki 1000 kitapta da aşağıda linkini bulabilirsiniz hesabımın. Şöyle bir tanımlamaya başlamıştım onu. Demiştim ki Reşat Nuri bize öyle bir karakter yaratmış ki hem ne yapacağını kestiremiyorsunuz, hem yapınca şaşırıyorsunuz, yaptıktan sonra tam Çalıkuşu'na yakışır bir hareket diyorsunuz. Yani bu anlamda gerçekten çok iyi. Normalde ben Reşat Nuri'yi yavaş yavaş okumayı planlıyordum ama Çalıkuşu'nu okuduktan sonra acımaya geçtim. Çünkü ben dedim Reşat Nuri'ye doymadım ve bu kitabı da bir anda tüketmek istemiyorum. Aslında şöyle oldu.
Ben bu kitabı bitirdim. Bu 541. sayfanın son cümlesini okudum ve dedim ki ben Çalıkuşu'nu özledim. Yani gerçekten Çalıkuşu böyle bir kitap. Siz benim yaptığım hataya düşmeyin ve lütfen bir yerlerden edinin ve okuyun. Gerçi İnkılap Yayınevi sağ olsun. Pek de mümkün olmuyor bu. Çünkü basmıyorlar kitabı. Gıcıklar mıdır nedir anlamadım yani. Okutmayacaklar herhalde bizlere Çalıkuşu'nu. Kaç tane site geziyorsunuz. Birçoğunda yok. Olanlarda da kitap neredeyse 50 lira. İnanılmaz bir ücret yani şu çaptaki bir kitap için. Gerçekten acımasızlar. Keşke İnkılap Yayınevi isminin hakkını verse de İnkılapçı bir yayın evi olup biraz okumaya teşvik etse, Atatürk okutmaya teşvik etse Atatürk'ün Başucu kitabını. Yani bir genç, bir lise öğrencisi bir haftalık harçlığı olmaz da 3-4 günlük harçlığını bu kitaba yatırmak zorunda kalır yani neredeyse. Sırf Çalıkuşu'nu okuyabilmek için gerçekten acımasız bir durum. Hiç de desteklemiyorum. O yüzden diyorum. Hatta şurada da bir korsan kitaba evet demiştim bir aralar ki orada da şurada linkini görebilirsiniz. Onu dememin sebeplerinden biri de İnkılap Yayınevi'ydi. Yani gerçekten bu fiyat politikasına bu şekilde davranıyorlarsa ve doğru düzgün kitabı basmıyorlarsa Çalıkuşu korsan okumayı hak ediyordur ki benim Çalıkuşum da korsan. Niye korsan aldım? Yanlışlıkla aldım aslında. Yine bir korsan kitap alma maceram oldu. Aslında korsana evet dediğim videomun üzerine gelmesi bu korsan kitap alma maceramın biraz garip oldu ama isteyerek almamıştım. Çünkü Instagram'da bir sayfaya denk gelmiştim ve kitaplar korsan için fazla pahalıydı. Kapıda ödemeyle gönderiyorlardı vesaire vesaire. Aldığımda kitaba baktım ve kitap inanılmaz kaliteli. Yani İnkılap Yayınevi'nden basılmış olsa şu bu kadar kaliteli olacağını sanmıyorum. Görmedim çünkü daha önce İnkılap Yayınevi'nin herhangi bir kitap baskısını. Dediğim gibi çünkü basmıyorlar doğru düzgün. Yani yaprak dökümü 30-35 lira, dudaktan kalbe 40-50 lira. Biraz konudan koptuk, kusura bakmayın ama evet öyle. Yani demem o ki arkadaşlar, yani bu kitap hakkında pek de bir uzatacak bir şey yok aslında. Kitapta çünkü övecek, çok övmek istiyorsunuz ama nasıl öveceğinizi bilemiyorsunuz. Bu böyle bir kitap. Zaten incelememi de öyle başlamıştım. Demiştim ki ne denilebilir ki, ne söylenebilir ki gibi bir cümleyle başlamıştım. Çünkü gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Kitabı övmek istiyorum ama neresini öveceğimi bilemiyorum. Diyorum ki bu kitapta fikir anlamında çok güzel şeyler var diye düşünüyorum bir an. Sonra diyorum ki yoktu yani çok da bir fikir anlamında bir şey yoktu. Bildiğiniz aşk kitabı gibi bir şeydi. Bir idealist öğretmenden bahsediliyor diyor da neredeyse öğretmenlik anıları hiç yok. Yani öğrencilerine karşı idealist yaklaşımını falan pek göremiyoruz Çalıkuşu'nun. Öyle olduğunu biliyoruz ama göremiyoruz, öyle diyeyim yani. Kitapta böyle idealist bir öğretmeni anlattığı söylenemez. Hatta şurada bir tek bir not almışım ben. Bugün neyse konuşamıyorum ya. Tek bir yere not almışım. Şurası. Aslında ben şuna şok olmuştum. Bakın ben sevdiğim cümlelerin altını falan çizerim. Tek bir tane post-it yapıştırmışım. Ve kitabı kapatınca bir sordum kendime. Niye bu kadar az yapıştırmışım? Bunun iki sebebi olabilir. Birincisi kitap bütün olarak güzel. Yani belki parça parça cümlelerle Değinmemiştir bir şeylere ve ben de etkilenmemişimdir bir cümleden. O yüzden dolayı yapmamışımdır. Yani işaretlememişimdir. Diğeri de kitaba kendimi fazla kaptırmışımdır ve bunları işaretlemek aklıma bile gelmemiştir. İkisi de gayet makul bence. Aldığım not da şu. Bu notu almamın sebebi kitaptan koptum aslında ben burayı okurken. Çünkü bir güldüm, bir etrafıma bakındım. Şöyle bir replik geçiyor diyelim, cümle geçiyor. Bu sırada Çalıkuşu aynaya bakıyor. Fakat yazık ki bu aynalar da erkek icadı. İnsan ne yapsa mesela saçlarını, gözlerini öpemiyor. Ne yapsa, ne kadar uğraşsa kendini yalnız özellikle dudaklarından, ağzından öpebiliyor gibi bir cümle var. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yani <laughs> Reşat Nuri'nin erkekler hakkındaki bu tespiti bir erkek olarak gerçekten beni güldürdü. Ne kadar doğrudur, ne kadar değildir bilemiyorum ama birçok kişi için geçerli olduğu doğru. Evet. Bu kitap hakkında dediğim gibi söylenecek çok şey var. Aslında siz de söyleyeceklerinizi aşağıya doğru sıralayabilirsiniz yorumlarda. Çünkü benim aklıma başka bir şey gelmiyor ama eminim videoyu kapattıktan sonra şöyle diyeceğim. Keşke şundan bahsetseydim. Keşke şundan bahsetseydim. Keşke şuna da değinseydim. Bunu da yapsaydım. Bu gibi kelimeler ağzımdan devamlı dökülecek. Bundan eminim ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü bu tip şapka çıkarttıklarım serisindeki tek kitap değerlendirmeli uzayınca sıkıyor gibime geliyor benim. Evet. Görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Eğer bir hatamı gördüyseniz videoyu beğenmemeyi de unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kitapla kalın.